Oyuncak Bombası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Çöps videosuyla beraber sizlerleyiz. Evet, e, şu an bu Çöps videomuzun adı bir kova Çöps arkadaşlar. yetmişten fazla Çöps var bu kovanın içinde.
Neredeyse evet.
Tamamen tamamen sayacağız yakında bu videoda.
Neredeyse ağzına kadar dolu.
Bunların hepsini sayacağız.
Evet.
Mushy Slushie kovası diye bir şey var. İçinden dört tane özel çöps çıkıyor. Bunu almıştık bir zamanda. Bunu da videosunu çekeceğiz. Ee, bunun içindeki çöpsleri teker teker size göstereceğiz. İçinde bir tane özel figür ve dört tane özel çöps var bu arada.
Evet, bir tane gerçi şeyler de var. Çöps benzeri şeyler de var. Biz bir tek çöpsler yaptık.
E tabi.
Çöps gibi şeyler de var.
İlk olarak geçen sosisli setinde açtığımız güzel sosisimiz.
Evet.
Şunu şöyle. Evet, daha iyi görüyorsunuz. Güzel sosis. Evet.
Benim en sevdiğim çöpslerden bir tanesi.
Yaman'ın en sevdiği çöpslerden bir tanesi güneş kremi. Bu hepsi çok yumuşak bu arada. Evet.
Şu figür var.
Özel çöpslerimizden.
Bu özeldi.
E, özel çöps değil. Çöp figürü bunların adı. Daha dört tane özel çöps var ama bu özel çöps değil.
Yanında bir tane de özel çöps çıkıyordu içinden.
E, o özel çöps olarak değil.
Onu da şimdi buluruz.
O normal bir çöps.
Ha, öyle miydi?
Hı hı. Şimdi şöyle. Elleri falan her yeri kesinlikle oynuyor. Yanında sapanı var. Sapanı da çıkıyor.
Evet.
Bunu takabiliyorsunuz. Ayağı, kafası. Bunların da bir sürü çeşidi var.
Evet, bayağı var.
Yani biz bir tek bunu alabildik.
Daha sonra alırız belki.
Ee, şimdi hemen ilk önce bitmeden buna bir dakika ama şeyi de bulman lazım. Bir dakika arkadaşlar, biz bulup gelelim onu. Evet, bulduk arkadaşlar.
Şu çöps.
Bu çöps bunun yanında çıkıyor.
Evet.
Şimdi şöyle kafasına takabiliyorsunuz. Ben öldürdüm tabii ki. Ee,
Bunların fiyatları da şeydi ya. kırk lira gibi bir şeydi.
bu evet kırk liraydı.
Ucuzdu biraz.
Ee, küçük bir figür değil. Yani çöps için bayağı büyük bir figür. Yanında bu ve sapanı da çıkıyor. Evet tamam, buna şimdi bunu geçeceğiz. on üzerinden kaç veriyorsun?
Ya fiyat çok güzel.
Fiyat güzel mi sence? Bence biraz pahalı.
Öyle mi? on üzerinden
Biraz. Koy da saysınlar insanlar. Saysız.
evet, on üzerinden sen kaç veriyorsun?
Ben buna da sekiz vereyim.
Tamam, ben de sekiz veriyorum buna.
Tamam. Başka bir çöpsümüz burada. Bu e, nadir çöpslerden, en nadirlerinden renk değiştiriyorlar. Bir saattir bir saattir karanlıkta olduğu için renk değiştirmiş ama şimdi bir dakika.
Şeylerden bir tık daha yaygın. Bunlar çok nadirlerden. Sınırlı sayıda değil de bir tık daha şey.
Yok, sınırlı. Bunlar sınırlı herhalde.
Sı Sınırlı mıydı onlar? Aa evet evet bir tane vardı.
Evet.
Bu oydu herhalde.
Bir süre bu olsun. Biz bekleyeceğiz. Evet, çöpsümüzü yatırdık.
Evet.
Şu an ışıkta beş dakikaya hazır olur herhalde.
Evet, olur herhalde.
Bunu sen yanına al.
Alayım mesela şu bak, gofret. Köpüğü bir gofret.
Evet, gofret. Ama arkada ışık olduğu için çok güzel görünmüyor ya. Ben şunu şuraya alayım. Tamam. Artık güzel. Gofret. Bu çok güzel bir çöp ha bu. Çok iyi.
Bence de.
Bu yeni sayılır. Bu bir hafta önce falan aldık.
Evet, unutmam.
Yakında paket açımları da yapacağız.
Evet, şöyle bir eldiven var.
Eldivenimiz var. Bulaşık eldivenimiz. Çürümüş, paslanmış, gitmiş.
Şöyle bir şey var. Video zaten <laughs> yarım saat sürecek herhalde. Bir sürü figür var.
Evet, video yarım saat sürer. E, bu ne olduğunu anlamadık. Kiraz diyor ama bence elma şekeri.
Bence de onun gibi bir şey olabilir.
Kiraz mı diyor da elma şekeri mi?
Tam anlayamadım da. Sonra bir gösteririz şimdi.
Evet, listeden bakarız. Ee, bunu koyalım.
Şeker gibi bir şeydi şu.
Bir sürü, burası bu arada pembe cenneti oldu. Pembe ve mor böyle. Pembe ve tonları.
Evet, bu çok nadirlerdendi.
Evet, bu da çok nadirlerden. Renk falan değiştirmiyor ama şöyle göstereyim. Renk falan değiştirmiyor ama gerçekten sert. Yani yumuşak çöplerden değil. Meyve olduğu için
Hı hı.
hiç sıkılmıyor.
Tüylü gibi bir de o biraz.
Evet, tüyü var arkadaşlar. Yakından bakarsanız belki. Tüylü.
Evet.
Bunu da koyalım. Evet.
Bakın şu da çok güzel. Şu portakal suyu.
Portakal suyu.
Evet, ağzında da portakal var.
Ağzında portakal var. Kafasında da pipet var arkadaşlar. Bu bunu ne zaman aldığımızı hatırlamıyorum ben.
Ben de tam hatırlayamadım.
Kaç oldu çöpsler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz mu oldu? Evet herhalde.
Evet.
Ha, şunu da sayın, evet. Bu yine o şeylerden, nadirlerden.
Evet, bu da e, karanlıkta renk değiştiriyor. E, herhalde aydınlıkta kahverengi oluyor.
Tam anlamadım ben onun şeyini ya.
Evet, bunlar aydınlıkta kahverengi oluyor.
Mantığı.
Şimdi birazcık ten rengi gibi. Bunu da aydınlığa koyuyorum. Şurada aydınlığımız.
Bizde bayağı şey var şu nadirlerden. Bak bu biraz beyaz gibi olmuş.
Evet.
Beyaza yaklaşmış bu.
Bu da karanlıkta beyaz oluyor. Yani beyazımsı. Bakın bu arada arkadaşlar koyduğumuz şey nasıl kahverengi olmuş, gördünüz mü?
Evet, renk değiştiriyor bunlar.
Hı, kahverengi. Birazdan o ikisi de olacak.
Ve özel çöplerden.
Evet. Bunlar artık özel çöps. Bu Mushy Slushie kabının içinden çıktı. Onun da açılımını yapacağız. Yani sıfırdan değil ama yapacağız.
Aa bak şu da benim en sevdiğim figürlerden.
Tamam, bekle, daha bunu tanıtıyorum. Saygılı ol abine. Bu arada Yaman benim kardeşim, bilmeyenler için.
Evet.
Ee, bunun gibi daha üç tane daha çöps çıktı. Bu böyle duruyor normalde. Asılmış buzun içinde kalmış gibi. Dışı yumuşak ama içine ulaşamıyorsunuz.
Yani şöyle bir...
Şöyle koyalım hepsini.
Şu benim işte en sevdiğim figürlerden. Diş macunu herhalde.
Evet. Diş macunu.
Çok güzel. Kafasındaki şey çok yumuşak.
Hı hı.
Kendisi vıcık vıcık. Çok güzel.
Şöyle bir donat var.
Donat, domat mı? Donat mı bilmiyorum. Ee, bu şey biraz. Eski olduğu için gözleri gitmiş. Ben normalde bunlara pilot kalemle göz çiziyorum. Ameliyat yapıyorum.
Evet.
Pek işe yaramamış gibi.
Şöyle bir patlamış mısır var.
Ama geçici oluyor. Ee, evet, patlamış mısırımız var burada. Tereyağlı.
Bunlar bir de şey de değil.
Sarılığından belli.
Çok vıcık vıcık da değil bunlar.
Çok e, Fungus Amangus diye bir şey var. Onu da yakında açacağız. Çok vıcık değil bunlar. Ama daha güzel tozlanmıyorlar.
Daha güzel bence bunlar ya.
Bakın.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde nereye sürerseniz sürün tozlanmıyorlar. Tozlanmış ya. <laughs> Yok. Hayır, tozlanmıyorlar.
Şu ne? Ha yok, bu özel şeyden sandım da yok değilmiş.
Yok, bu özel değil. Bu bayağı buzda. Bizde üç tane var bundan. <laughs> Yanmış ekmek. Şurası yanmış.
Hem o başka bir figürdü bir sürü olan.
Hayır, bu, bundan da var bir sürü.
Evet evet ondan da vardı da iki tane vardı. Bak şöyle bir fasulye gibi bir şey var.
Bu da özel. Bu da fasulye.
Herhalde.
Ya fasulye değil tabii ki ama biz öyle diyoruz. Şu evet. Işığı ayarladım. Tamam, güzel.
Şöyle bir mısır gevreğin süt kutusu mu?
Ben bunu çok seviyorum.
Ben de.
Süt kutusu mısır gevreği koyulmuş.
O listede mısır gevreği yazıyor da süt kutusuna çok benziyor.
Oh, oh, oh. Katil oldu.
Evet, portakal var şöyle küflü.
Portakalım. Evet. Gri bir portakal var. Bunda bizim turuncusu da vardı bu bizde.
Evet, buluyorum şimdi yanında.
Hemen bulmana gerek yok. Bir sen devam et.
<laughs> Evet. Şu şey, bu da çok özellerden.
Çok saygısız. Çok saygısız. Çok terbiyesiz. Evet.
Bu da fosforlu.
Bu da çok güzel. Fosforlu bunlar. Yani şeffaf. Yani kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Kamerada bin seksen p herhalde bilmiyorum ama normalde şeffaf, arkasını görebiliyorsunuz. Aa, Yaman. Burası yırtılmış bunun.
Aa evet, o yırtık da ama herhalde.
Yırtılsın be. Aman. Çöps mü yok?
Evet, o ahududu herhalde.
Ahududu. <laughs> Ahududu bunlar arkadaşlar. Bundan bizde iki tane var herhalde.
Herhalde evet.
Ahududu. Bu tırtıklı.
E, evde bak buldum, bir tane daha var.
Tırtıklı. Evet, bir tane daha aynısından. Tırtıklı bir yapısı var. Çöps güzel ya. Çöpslere ben on üzerinden on verebilirim.
Ahududu. Ben bence de.
Sırtı göründü. Evet. Ah!
Onlar çoğu cips herhalde.
Nacho bu. Cips. Üstünde krema mı var ne var o söylemek istemiyorum. Tabağa koyulmuş, bırakılmış, unutulmuş. Sabah toplarız denmiş ama hiçbir zaman toplanmamış. Bunu da buraya koyuyorum.
Evet, bu şey bak farklı renkleri var.
Bazı çöpleri göremiyorsunuz herhalde. Onun için bir dakika.
Olabilir.
Evet, şu an bütün nerf, e, çöpsleri görebiliyorsunuz. Nerf diyecektim. Bu arada ışığın yanına koyduğumuz çöpsler kararmış bakın. Tam kahverengi olmuş. Bu da aynı şekilde. Tam kahverengi. Bu zaten Tamamen.
Evet, bu şey kivi.
Bu kivi. Unutun.
Bakın öbür rengi bu da.
Bu da diğer rengi. Farklı versiyonu.
Evet.
Bizde bundan iki tane var herhalde. Hangisinden iki tane var bizde?
Hatırlayamadım tam da o maviden var herhalde iki tane olan.
Şu Yaman biraz daha şu arkaya doğru dizmeye çalış. Şuradan itibaren göremiyorlar.
Tamam.
Şu ahudududan itibaren. Şunları da koyayım. Evet, sizin görebilmeniz bizim için çok değerli.
Evet. Evet, şundan bir tane daha vardı. Bakın iki tane var ve bir tane daha var herhalde.
Evet. İki tane hardalımız var. Bundan bir tane daha var.
O şeydi ama herhalde. Göz damlası mı neydi?
Göz olmasın, ben hardal diye düşünüyorum. Gayet güzel ikisi de. Bunlar çok güzel e, çöpsler bu arada.
Ve ilk çöpslerimizden.
Bu bizim ilk çöpslerimizden.
Şimdi dörtlü atmıştık. Bu da dörtlünün içindeydi.
Evet.
Şu da. Evet, arkaya gidiyor.
Tabii videolarda açmadık bunları ama en eskiden açtığımız şeyler. İkisi de yumuşak. Bunun ucu kopuk.
Evet, şöyle bir fıstık gibi bir şey var.
He, fıstıkçı Şahap bunun adı. Öyle. Ne? Niye gülüyorsun? <laughs> Evet, fıstıkçı Şahap var burada.
Bize şeylerden bir sürü var ya.
Ne? Hepsini dağıttın. Hepsini. Hepsini.
Şu sert olan.
Ay aşağı düştü.
<laughs>
Ah, her şey aşağı düştü. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir çöpsümüz var. Yere düştü. Aldım bunu.
Simit gibi.
Simitim.
Hı.
Ee, kraker benzeri bir şey bu.
Evet, onun gibi bir şey. Şu bizden çok var ya şöyle sertlerden.
Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım.
Şu renkleştirenler bize çok var ve benim en
E, evet, renk değişikliklerinden de çok var. Uzun süredir de ışıkta olduğu için kahverengi olmuş artık.
benim en sevdiğim renkleştirenler bu.
Öyle mi?
Hı hı.
Sosisim. Yo, e, evet, sosisli ekmek.
Herhalde.
Sosis ekmek.
Evet, şu da şey Hindistan cevizi herhalde.
Işıkla oynuyorum.
Şu da Hindistan cevizi.
Evet, Hindistan cevizi. Ah! <laughs> Hindistan cevizi bu çok sakarım. Hindistan cevizi, bu da kahverengi. Bu, bu sertlerin çoğu beyaza dönüyor. Bir tek şu şeftali dönmüyor. Nerede o? Heh, şurada. Bir tek bu bu beyaza dönmüyor.
Bu ama o seriden değil ama.
Aynı seriden değil onlar.
Bakın şu bak biraz daha beyaz.
Ben bir dakika, ben sana ne dedim?
<laughs>
Bunların gerisine koyma dedim. Bu bak, bunu burada buldum. Evet.
Bak, bakın bir şey göstereceğim.
<laughs>
Evet, bakın üç tane var aynısından.
Aha evet. Evet, Yaman gösteriyor. Üç tane var aynısından.
E, paket sürpriz aldığımız için.
<laughs> Çok iyi. Üç tane. Fıstık şabımız burada.
<laughs>
Patlamış mısır gibi. Başka hemen?
Evet bak.
<laughs> Yaman'ı gülme tuttu.
Evet, şöyle donatın öbür rengi var.
Evet, donatımızın öbür rengi. Bu da eski olduğu için gözleri yok. Ben bunları artık aslında ayda bir göz ameliyatı yapıyorum ama iki haftada biri yükseltmem lazım.
Evet, şurada şey var.
Ben bekliyorum Yaman buraya koysun.
Bisküvit o. Oraya var şurada.
Biz Oreo mu bu Yaman?
<laughs> Ne ya?
Bisküvi Oreo benzeri bir kahverengi çikolatalı bisküvi. Gayet güzel.
Evet, şöyle bir şey, şampuan gibi bir şey var. Tuzluk gibi.
Şampuanımız, tuzluğumuz.
Bakın şu üç tane şu şey, seriden var. Şu göstermiştik.
Ee?
Şu telefon.
Aa evet, telefonumuz var.
Bir de şu. Şu ne olduğunu hiç anlayamadım.
Ne olduğunu lamba bu.
Lamba herhalde.
Bakın e, ve çok ışık tutunca parlıyor. Evet.
Evet, başka şunu göstermedik herhalde. Şey dondurma herhalde.
Evet, dondurmamız var.
Yoğurt ya da.
Şurada kaşıklı, kaşıklanmış, bırakılmış buzlukta.
<laughs> Evet, hiçbir fikrim yok bunun ne olduğu hakkında.
Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Limon mu artık tenis sahası mı hiç bilmiyoruz.
Evet.
Böyle güzel. Bu da hediyeydi.
Yine şu. Evet. Şu, yine şu özel seriden.
O evet, özel çöpslerimizden bir tane. Son bir tane kaldı bundan sonra herhalde.
Evet, bence de öyle de bulamadım onu.
<laughs>
Bulamadım onu ya.
Bulursun.
Hayır varmış, evet buldum. Bir de şu var. Şu böcek herhalde.
Bu var. Son olarak bu son özel çöpsümüzdü. Bunun pençeleri var bu arada.
Şunu gösterdik mi? Şunu gösterdik mi?
Evet, şimdi gösterdim.
Hı, hı. Bu da benim en sevdiklerimden balkabağı.
Evet, bal kabağı. Tatlı balkabağı. Tam yani tatlılık değil de çorbalık gibi.
Şu şey ya, sos gibi bir şey bu.
Bu sprey herhalde.
Hı.
Şöyle.
Bir sünger.
Şunu gösterdik mi?
Herhalde.
Üç kafalı bir canavar bu arkadaşlar.
Geçen videoda da göstermiştik.
Geçen videoda göstermiştik. İzlemediyseniz bizim sorunumuz değil. Evet. <laughs> Süngerimiz var burada. Aa bunların... Ha yok, gözü gitmiş sandım da gitmemiş bakın. Gözü küçük zaten bunun normalde.
Evet, şu, şunu gösterdim mi? <laughs> Bilirsin de.
Tamam, onu gösterdik. Evet, göster.
Gösterdik mi?
Yok hayır, göstermedik. Evet arkadaşlar, bu da bir ee, bilmiyorum yoğurt mu artık cips mi ne bilmiyorum.
Göstermedim.
Amerikan futbolcusu gibi.
Hı. Şöyle bir şey var. Bu, bu da hediyeydi, bize hediye edildi. Beş taneydi herhalde hediyelerinde.
Evet, hediyeler beş taneydi.
Dört müydü?
beş.
Beş miydi?
Evet bunlar.
Şöyle. Kaktüs var.
Evet, kaktüsümüz var. Bu, bu çok güzel bu arada.
O da hediyeydi herhalde.
Bu da hediye.
Evet, hepsi hediye.
Bunlar böyle ağzını açıyor.
Hı.
O patladı.
<laughs> Şöyle bir spagetti var.
<laughs> Artık artık yetmiş dokuz çöpsümüz.
<laughs> Evet. Daha çok var.
Böyle bir noodle'ımız var. Kafası.
Spagetti gibi makarna.
Noodle, noodle o.
<laughs>
Noodle. Çok güzel.
Şöyle bir yumurta kabı var.
Yumurta kabı. Bu arada çöpslerimizin çoğu mor ve pembeymiş. Bunu öğrendim.
<laughs> Evet, ben de onu öğrendim.
Yumurta kabı bu. Ağzında yumurta kırıkları var.
Bakın aynı renk. Şey pardon.
Farklı renk aynı şey.
<laughs>
Farklı renk aynı seri gibi. Aynı karakter.
Şu da ilk çöplerimizdendi. Yok bu
Sayılır. İlk çöpslerimizden bu da. Bu çok güzel patates kızartması.
biraz daha. E çünkü kividen bir tane daha var.
Şöyle burası çok şey.
Şunu gösterdik değil mi?
Ne?
Öbürü nerede bunun? Bir tane daha kivi vardı.
Kivi yes. Neydi o?
Gösterdik de. Ha bak bir tane dahası var.
Nerede anne? Heh. Bir tane dahası varmış arkadaşlar. <laughs> Evet. İki tane kivi var.
Evet, şöyle bir ketçap var. Acı sos gibi ketçap.
Acı sosumuz var.
Bir tane daha sos var şurada. Bu çikolata sosu herhalde.
Bu bence barbekü sosu.
Öyle mi? Şöyle bir kutu var. Bu meyve suyu mu?
Şu, şu. Bu evet meyve suyu bu. Öyle yazıyordu kartta.
Evet. Evet. Yavaş yavaş sonuna geldik.
Bu arada bu çöpsleri verdiğimizde hep, hep kart falan yazdılar bize.
Evet. Bir de şu şey. Bu bir, bir tane var bizde bu temizlik şeylerinden.
Evet, bu temizlik serisinden bir tane var. Bu çok nadir.
Evet, nadir bayağı.
Sınırlı sayıdaymış bu bu arada.
Öyle miymiş?
Evet gerçekten.
Evet, onun gibi bir şeydi evet. Bir de şu şey var. Anlamadım ben.
Soya sosu bu.
Öyle mi? Hayır.
Anlamamız çok normal. Yani anlamak Yaman'ın işi değil. Evet, soya sosumuz var. Evet, devam et.
Bu öbür portakal rengi.
Ha işte. Bunun turuncusu.
Evet, şöyle bir mayonez gibi bir şey var.
Sesi duyuyor musunuz? Mayonez gibi, mayonez mi? Yani bir şey olduğunu bilmiyorum. Bence bir şey değil bu.
Şu <laughs> sucuklu yumurta herhalde.
Sucuklu yumurta. Evet, sosisli yumurta aslında. Şöyle, bu da eski, gözleri falan gitmiş. Böyle çöpsler iki ay, üç aydan fazla, yani dört aydan fazla bekleyince gözlerinde falan gitmeler oluyor. Normal.
Ya normal ama yerinde ya. Şey bir hamburger bu öbür şeyi vardı. Bakın öbür, hayır bu öbür rengi değil.
Öbür rengi değil de bu cheeseburger, bu tavuk burger.
Değil. Benziyor.
Bu o tavuk burger, bu cheeseburger.
Hı hı. E şundan bak iki tane vardı evet. Şundan da her şeyden iki tane var.
Evet, onu gösterdik iki tane.
Evet.
Evet, başkalarını göster. Hızlı olalım biraz. Hızlılık önemli. Hızlılık önemli.
Evet şu şey ikili.
Arkadaşlar yarım saatini harcamasın.
Evet.
Bu ikili çöps gibi bir şey ayrılmıyorlar. Biri karabiber, biri tuz.
Ha, çok çok iyi. Şu şey pasta gibi bir şey var.
Evet. Heh, turta. Turta bu, pasta değil. Turtamız var.
Şurada iki tane vardı sanki ya.
Baksanıza şuna. Neyden?
Şundan.
Aa evet, öyleydi sanki.
Bulamadım.
Meğer yokmuş ya da kaybolmuş.
Belki şu anda siz görüyorsunuz.
Ya da acıkmışsın. Bilmiyorum.
E şu bak şu.
He.
Amerikan futbolu eldiveni.
<laughs> Beyzbol, e, oh, beyzbol eldiveni bu.
Ha, öyle mi?
Evet, beyzbol eldiveni. Bir top şeklinde yok mu ya?
<laughs> Gidiyordu.
Aha gidiyor orada. Yaman'ın muhteşem refleksleri sayesinde. Hadi gel.
Bak şu şey. Bunun öbür ha yok. Öbür rengi neredeydi bunun? Ha bakın öbür rengi.
Öbür rengi bu da. Grisi.
Aynı saymıyorum ben ya öbür rengi için.
<laughs> Limon mu?
Ben bu limonu çok seviyorum bu arada.
Ha.
Yumuşacık, yumuşacık, yumuşacık.
Şöyle bir şey yok.
Evet.
<laughs>
Böyle bir meyve suyu. Meyve suyu mu bu yoksa?
Ona güldüm işte, neye benziyor hiç anlayamadım.
Meyve suyu.
Evet, bütün çöplerimiz bu kadar.
Ee, şey yapalım mı? Aynı, iki tane aynı olanlardan seçelim.
Son renk.
Aynıları.
Tamam.
Evet arkadaşlar, aynı olan e, yoksa bunlar, bundan üç tane var. Aynı renk olmasa da bundan iki tane, bundan iki tane, bundan üç tane, bundan iki tane.
Ha bak, biraz daha aynı renklerden buldum.
Aa evet. Bunlar da varmış.
Evet.
Ee, senin en sevdiğin çöps ne Yaman şimdi?
E, çok zor ama üç tane seçelim.
Tamam, üç tane seçelim. Ben bunu seçtim. Şimdi sen seç.
Hmm, şu.
Tamam.
Şu göstereyim.
Başka benim ben sevdiğim heh, şu.
Bir de bu var benim ikinci. Bir de üçüncü de şu yumurta kabı.
Tamam. Bir de benim de bu var.
Ha.
Benim için bu.
Ben ortada attım ya.
Yaman'ın içi nerede? Ya aman ortalığa atmış.
O ters yaptım.
Evet.
Bunlar.
Ee, kendinize iyi bakın.
Şu da güzel ama.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.
Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizin desteğiniz çok önemli. Tek kişinin desteği bile. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.